Merhaba arkadaşlar, ben yok. <laughs> Bu ne? <laughs> Ay video nasıl başlanır ki? Hiçbir fikrim yok. Ay dur, bu porno sesi niye bu kadar açık? Müzik. Biraz daha kısayım hatta, bu böyle olsun. Ha. Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Belki daha fazla çekerim böyle videolar, belki çekmem. Hiçbir fikrim yok. Ay, bir yatakta doğrulayayım da konuşamıyorum. <laughs> Ben yani evet ben. <laughs> Ay çok heyecanlandım şu anda. Ya ilk videoda ne söylenir ki? Ay mikrofon kontrol edeyim. Ya mal gibi konuşuyor olmayayım ya. Ha, açık. Ya bu niye böyle? Kapan kapan. Heh. Tamam. Ya ilk videoda şimdi ne konuşulur ki? Kendimden bahsedeyim. Gerçi çok mu hızlı gidiyorum? Ay bilmiyorum. <clears throat> Şimdilik ismimi ve yaşımı söylemek istemiyorum. Ama burcum yay, ne alakaysa. Sonra 17 Aralık'ta doğdum. Doğum günüm 17 Aralık falan. Bu kanalı açtım ve video çekiyorum çünkü yani ne bileyim, gördüm diğer insanlar falan da çekiyor. Kanal açmışlar. Oo mis gibi valla. <laughs> Aboneleri falan da var. İyi, güzel, eğlenceli falan yani. Dedim ben niye yapmıyorum? Hem öyle az çok popüler olmayı falan çok isterim de. Yani işte o yüzden. İşte o yüzden başladım. Yani iyi ki bir Allah.
Watch me as I move in a direction.
Sus artık, sus. Ne diyeceğim bilmiyorum ya. Sesim titriyor. Artık size ne kadar geliyor bilmiyorum ama. Ya da ay umarım elimle mikrofon falan kapatmıyorumdur. Ve sesim iyi geliyordur. Ay dilim damağım kurudu. Çok heyecanlandım. <laughs> Neyse. Bu benim ilk videom. Belki devamını getiririm. Belki getirmem, bilmiyorum. Bunu YouTube'a atacağım. Ama umarım yani birkaç kişinin önüne düşer. Öyle yavaş yavaş büyürüm. Güzel olur. Eğleniriz falan. Çok alay konusu olmam. Yani amacım kanalı büyütmek. Sonra az çok popüler olmak. Biraz takipçi kazanmak falan.
Gerçekten çok istiyorum. Belki bunu ileride, yani o tabii daha yani çok ileride, yıllar sonrasına, yıllar, Allah kahretsin. Yani belki bir gün bunu işe dönüştürürüm. Yani ne de olsa diğer yayıncılar, YouTuber'lar falan da böyle başlamadı mı? Ay çok garip bir başlangıç. Neyse, oyunu falan oynayalım. Ben aklıma gelen şeyleri size söyleyeyim. Bunu oynayayım. Ne oynayacağım? Sen de oynayacağım.
Calm down, everyone.
Ne alakaysa.
I guess I have to do stuff.
Çok, niye bu kadar yüksek? Sus artık, sus. Dokunmatik geri bildirim. Hayatımda ilk defa video çekiyorum. Ve ilk defa iPad'den çekiyorum. Çünkü iPad'i zaten yeni aldık. Umarım sesim falan iyi geliyordur. Bir yerde kesilme falan olmaz. Arada şöyle bir kontrol edeyim de. Bir şey olmasın. 4 dakika olmuş bile şimdiden. Yuh. Neyse. Ay çok heyecanlandım ya. Ne konuşacağım bilmiyorum. O yüzden başlayayım ben en iyisi. <laughs> Belki aklıma bir şeyler geldikçe falan söylerim, anlatırım. Eğer bu videoyu muhtemelen kimse görmez ama yine de gören falan olursa yani benim hakkımda ne merak ediyorlar ya da mesela hangi karakteri oynamamı isterler ya da ne tarz videolar çekmemi isterler. Aşağı yazabilirler. Neyse başlayalım. Ay çok kötü oynuyorum bu arada. İnşallah rezil olmam. Bu arada oyun oynarken çok konuşamayabilirim çünkü ne bileyim konuşurken ya da yani <laughs> iki şey aynı anda biraz zor yapıyorum da. iPad'den bile çok oynamadım.
Huh?
O yüzden emin değilim ne oldu. Ay çok kötü oldu.
Nighty-night.
Ben çok biliyormuş gibi çok kötü falan diyorum ya.
I guess I have to do stuff.
Ay, ilk defa. Allah kahretsin ya.
Whatever. Nap time.
Şunları ben alayım. Boğazım kurudu harbiden. Bu gerginlik ne? İmdat Allah'ım imdat. Bu arada hiç Chester'ın hiper şarj geliyormuş. Onun için elmas biriktiriyordum ama markete Popo Spike şeyi getirmişler o yüzden.
Onu <laughs> almak zorunda kaldım. Zorunda kalmadım aslında, aldım. Dedim değerlenir herhalde. Chester'ın hiper şarjı ne bileyim geldikten sonra yani 5000 liraya alamayacağız. 5000 paraya zaten alabileceğiz. Yani dedim bu gidecek, o kalacak ama o emojisini falan da çok istiyorum ha. O yüzden biriktiriyordum. Oh. Bu arada şu palyaço emojisini sorgulamayın. Toksik biri değilim ama yine de bazen gerekiyor. Hemen. Oh, sağ ol. Bir de adam buralarda dolaşıyordu.
So tired of winning.
Mal gibi ters tarafa gitti ya. Biraz komikti tabii.
Yay! Woohoo!
Ya ilk videoda ne yapılır ki? Ne konuşmam lazım şu an? Ah, ya da ne bileyim sizi eğlendirmek için, videoda tutmak için, abone olmanızı sağlamam için, beni sevmeniz için ne yapmam lazım?
So tired.
Hiçbir fikrim yok. Bir de videoyu nasıl editleyeceğim onu da bilmiyorum. Ne yapıyor lan bu? Ay mermim yokmuş, ben geldi sanmıştım. Yani işte ne yapmam lazım cidden hiçbir fikrim yok. Gerçek anlamda.
Whoa, chill.
O yüzden bana yardım edin.
Sand Shroud.
Please. Boşa attım. <clears throat>
So tired of winning.
Ya da video nasıl editlenir hiçbir fikrim yok. Bir ara CapCut'tan. Eyvah. Benim dodge yetenekleri. Mükemmel. Tablet, ay iPad'den işte. Biraz daha geç, ay geç diyorum ya şey. Biraz daha az görünüyor sanki değil mi?
So cool. Yeah.
Üstten falan. Normal benim telefonda biraz daha şey.
Huh?
Aslında. Uf, oyun oynarken de unutuyorum ne diyeceğimi. Oh, yine yıldız oyuncu olmuşum.
Yay! Woohoo!
4 mü? Seni yaşayacağım. Kim? Tomar. Iy, <laughs> İğrenç de. Ay hala çok heyecanlıyım ya.
I guess I have to do stuff.
Neyse. Hemen favori emojimi atayım ben.
Kaybettik bu arada.
Whatever.
Net kaybettik. Neden bilmiyorum bu arada. Hiç yani uzmanlık falan değil bu. His yani. Gerçi benim hislerime de güvenilmez ama
Relax.
bence kaybettik.
Nap time.
Bir şey yapamazdım. Yani bence yapamazdım.
Nighty night.
Ah, boynum çok acıyor.
Yay! Woohoo!
Kanka gitsene. Beni de beklemedi. Tekken saldırmadı da. Yani bilmiyorum.
Sandstorm!
Ben demiştim kaybettik diye.
Huh?
<laughs> Abi bir şey yap.
For the win.
Ulti atacaktım, atamadım. Yani benim mal oynayışlar.
Nighty night.
Aman. Ağzına sıçayım senin malın.
So tired.
Ben beğendim. Çok güzel oynadı. Bir daha oynamasın. Bakayım. Görev mi yapsam ya? Basit, hemen bitecek bir şey var mı? Bakıyorum. Savaş kazan olmasın. Rico olmasın mesela. Bunlar kim? Değiştir bunu. Pam'le oynayabilirim bence. Pam'le.
Nothing to salvage.
Ama kaç kupa ki bu? Bununla oynamam ay. Çift. 60 kupa. Hasar verdi diyor. Ay ben niye böyle değişik sesler çıkarıyorum? Hep böyle şey olduğunda, heyecanlandığımda falan ne yapacağımı bilemiyorum. Saçma sapan şeyler yapıyorum. Neyse bir tur oynayalım. Eğer beni izleyen Pamlar varsa eğer çok sinirlenmiştir şu an. Neden bilmiyorum. O kadar uygun değil ki bence bu haritaya. Pam uygun mu? Ay bilmiyorum. Ben değilim. Ay. Bu yüzden Pam aldım bu arada. Botlar geliyor ya.
Ay benden de nefret ediyorum ha. Karakter olarak tam az çok güzel de kişilik olarak yani ben yani pek sevilecek biri olduğunu sanmıyorum. Oh, bizim bot taşı da. Hasar 5000 vermişim sadece. Uf, ağzını sıçayım. Şu aşamalı görevini tamamlayayım da sonra kapatırım videoyu herhalde. Yani çok konuşacak bir şey yok bence. İlk videoyu atıp birilerinin görmesini, yorum yazmasını beklemek daha makul geliyor bana. Bu ne, ben tik alacağım. Sen ne almasınlar. Gale. Çok sinirim bozuyor, Gale almayın. O bizim takım belli. Tiki yasaklayacaklar bu arada. Ya da karşısı alacak. Aa. Yasaklamadılar. Hemen milleti süzeyim. Bir level Gus. 11 Kenji. Larry, Lawrie. Piper. Jolt. Leon. Çok güzel. Bana tik kalacak mı acaba? Evet, bekliyoruz. Seç artık. Evet, seç artık. Ay istemeden şu otururken var ya, felaket yayılıyor. İstemeden ama. Tam belki biraz istiyor olabilirim ama yani şu an istemiyorum ama elimde değil. He, bu arada isterseniz başka oyunlar da çekebilirim. Şu an tek başıma tekli şeyde Ark falan oynuyorum. Yani baştan ya bayağı geliştim aslında ama yine de isterseniz falan böyle çekebilirim. Çekebilirim. Güzel olur yani. İsterseniz tabii. Ondan sonra başka Genshin çekebilirim. Onu oynamadım. Yani çok az ilerledim. 3-5 görev yapmışımdır maksimum. Yani onda yeniyim. Ark'ta biraz geliştim falan. Sonra Roblox açılınca tabii ki Roblox çekerim. Kimse izlemese bile. Bu ne?
Yani yapılır mı? Yapılır. Tabii Roblox açılırsa. Ay lütfen açılsın artık. Vallahi çok canım sıkıldı ya. Roblox geri gelsin. Roblox geri gelsin. Roblox geri gelsin. Roblox geri gelsin. O patladı. Ben niye buraya geliyorum ya? Şurada ben erken sıksam ya. Ups. Ben burada değilim ki mal. Salak. Ben nereye atıyorum? Şuna artı 1000 can almam lazım. Ya Edgar o kadar kişi var. Gitti tiki atladı. Ay ben Edgar oynayamıyorum biliyor musun? Ciddiyim oynayamıyorum. Edgar iğrenç yani. Hiç oynayamıyorum. Asla. Oynamayı çok isterim ama beceremiyorum. Garip bir şekilde.
Let's settle this beef.
Umarım çok garip sesler çıkarmıyorumdur ya. Şu an var ya benim kulağıma çok değişik sesler geliyor benim yaptığım. Ne? Pardon. Yani neyse iyi yerde patladı en azından. Nigger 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 nigger. Ay. Okey. Ay. <laughs> Like'a basacaktım, yanlış oldu. Hep böyle birinci turda falan knockout'ta, onda, bunda, şunda. Böyle şey yaptığımda, toksik bir şey yaptığımda hep kaybediyoruz. Nedense. Bizim takım için de geçerli. Onlar yapınca yine kaybediyoruz mesela. Ben toksiklikten yana değilim arkadaşım. Yani toksikliği sevmem. Ben toksik biri olduğumu da çok düşünmüyorum. Sadece bana yapılırsa ben de yapabilirim. Ama genelde cevabım yine like oluyor. Enayiyim galiba biraz ama. Ay umarım <laughs> YouTube bunları algılayıp bir şey yapmaz ya. Silmez. Bak mesela dislike attı, atmasın.
Atmasın. Çok kötü oluyor. Ne oluyor lan? <gasps> Eyvah. Ha, ay. Okay. Go. Benim aksesuarım var da hiç kullanmadığımı fark ettim. Al, kullanayım bir tane. Mesela. Evet. Çok güzel kullandım. Mükemmel ya. Mükemmel, mükemmel. Haydi baba. O kadar yavaş doluyor ki çok sinirim bozuyor. Ay, dudağımla oynayasım geliyor. Sinirlendim. Eyvah, şarjım gelmiş, görmedim. Aa, ah, ah. Ben kaybederiz sanıyordum bu arada. Ama kazandık. Garipti. Pekala.
Dive in three.
Oo, atladık. Tamamdır. Dur bakayım, bir şey gördüm ama. Ha, şunu alıp bir Spike geliyor. Bunu da alıp kapatacağım videoyu. Yani daha ne yapayım ki? Ay eyvah eyvah. Eyvah. Eğimlerin konuşacağı bir map, bir oyun modu ve bende eğim yok. Yani rezil olacağım. Lütfen gözlerinizi kapatın. Çok kötü oynarsam silerim bu arada burayı. Keserim. Falan. Benim sözlerimin arasında niye sosyal mesafe var? Combo osuruk. Oynayalım. Hiç. Ben bu Gus'u 6. yaptım da hiç oynayamıyorum. Eğimim çok kötü bak. Bazen çok iyi oynuyorum. Bazen çok kötü oynuyorum. Eğim yani. Bazen son mesela bizim takımda sadece ben kaçta 3 kişi kaldığında falan alabiliyorum bazen ama. Bazen. Nadiren yani. Yenildik. Şimdi dünyanın en kötü Gus main'ine tanıklık edeceksiniz. Artık main'im değil gerçi. Chester'a sardım ama. Yani önceden öyle yani.
Şu baz bozu gitsin artık, neyse. Çok sinirim bozuyor.
Words aren't always enough.
Let's go.
We made it, Spooky!
Ay ben şunun emojilerine ve şeyine var ya 100 şey harcamıştım ha. Aklıma geldikçe sinirlerim bozuluyor ya. Ay. Bu şeyin Lili'nin canı niye 10.000? Okey, tamam. <coughs> Ben. Ultiyi bu arada birilerine nadiren atıyorum. Hi. Ay. Ödüm koptu. Çünkü tutturamıyorum hiç. Şunun yanına gideyim de. Aha. Like. Toksikliğe gerek yok. Her ne kadar basit de olsa. Gerçekten mal gibi oynamadıkları sürece o palyaço emojisini atmam. Baksana şeyin canı 9100.
Is that Spike?
Ne alaka? Tank mı bu kanka? Biraz abartmışlar. Bir kez vuraydım bari. Kalkan gelsin. Ups. Oyun olarak. Ay. Ben ne yapıyorum? Vallahi kaçtım herhalde. Fark etmeden. Evet, Allah.
Haunt you.
Tamam, bu çok beklendik bir şeydi. Ya bak ben de şöyle oluyor. Mesela aklımdan geçiyor mesela Lili'nin, yani atıyorum mesela Lili'nin orada olduğu, bunu yapacağı geçiyor aklımdan ama hani oyunda <laughs> ama oyunda reaksiyon veremiyorum. Ama aklımda biliyorum aslında onun öyle şey yapacağını. Ama oyunda mesela buna karşı önlem alamıyorum. Reaksiyon veremiyorum, geri çekilemiyorum, dodge atamıyorum. Mesela oraya gitmemezlik yapamıyorum. Beynimle ellerim çok uyumsuz. Bilmiyorum. Bir şeyimde sorun var ama hiçbir fikrim yok ne olduğuyla alakalı. Ulti basayım da boşa gitmesin.
Spooky! Fetch!
Atacaktım da vazgeçtim. Aa, Spike açılıyor.
Stop looking at me.
Çok konuşma, çok konuşma. Ver baba ver. Spike. Oo, değiştirebiliyorum. Meg falan mı alsam? Vazgeçtim, Spike alacağım. Açılsın.
Çok zor bir soru ya. Bu Max değil. Byron. Benim aim'im çok kötü. Oynamayı çok... Chuck galiba. Chuck. Gray olsun. Onu bunu dedikten sonra hiç demediğim bir karakter seçtim ama. Gray. Bu da aim gerektiriyor ama güzel. Belki oynarım. Belki. Belki. Sonra çocuk açacağım. Kit çok istiyorum. Kit. Sonra Fang istiyorum. Basit karakterler ya. Güzel yani, tam bana göre. Sonra Mıca. Güzel abi, basit karakterler. Oynaması kolay, şey yapması kolay. Tam benlik. Bu ne? Az karakter kalmış sanki. Ya çok da az değil aslında. Kaç? 17 mi? Bilmiyorum ki. Her neyse arkadaşlar. Bu videoyu bitireyim ben burada. Ay arkadaşlar niye gösteriyorsam. Bu videoyu ben kapatayım burada. Umarım zevk almışsınızdır. Umarım az da olsa gülmüşsünüzdür. Yani çok hiç komik bir video değil ama yine de belki hoşunuza gitmiştir bir şeyler falan işte ne. Yani beğendiyseniz like atabilirsiniz. Like ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ama atın. Yani isterseniz tabii. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Ne yapabilirim, ne yapmalıyım ya da benden ne istersiniz? Böyle şeyler önerebilirsiniz. Her neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hiçbirinizi tanımıyorum. O yüzden sizi seviyorum demeyeceğim. Ben kimi izleyeceğini de bilmiyorum. Neyse ama sizi seveceğime inanıyorum. Tabii ünlü olursam, popüler olursam, 3-5 kişi izlerse. Neyse kapatıyorum. Haydi görüşürüz. Bov. Bow, chick, bow, bow.